Herkese merhabalar. Domates, biber, salatalık, mısır, her türlü yeşillik ve bitkilerimize uygulayacağımız, gelişimlerini çok hızlandıracak ve bol meyve ve ürün vermesini sağlayacak doğal bir karışım hazırlayacağız. Şimdi karışımı nasıl hazırladığımızı görelim ve uygulamaya geçelim. Hazırlayacağımız doğal gübre ve besin takviyesi için malzemelerimiz: el yakmayacak sıcaklıkta ılık su, kuru maya ve şeker. Suyu 1 litrelik kavanozumuzun içerisine dolduruyoruz. Bu karışımı 1 litre olarak hazırlayacağız. Siz bunun katları şeklinde malzemeleri oranlayarak hazırlayabilirsiniz. 1 litre el yakmayacak sıcaklıktaki suya 1 yemek kaşığı dolusu şeker katıyoruz. Ve 1 yemek kaşığı dolusu da kuru maya katacağız. Tam bir paket katabilirsiniz. Sonra iyice karıştırıyoruz. Şeker ve kuru mayanın içerisinde iyice erimesini sağlayacağız. Bunun suyun sıcak olmasına dikkat edin. Yani el yakmayacak sıcaklıkta olmasına. Çünkü bu mayanın aktif hale gelebilmesi için belli bir sıcaklık gerekiyor. İyice karıştırıp erittikten sonra kavanozumuzun ağzını kapatacağız. Sonra bir bez veya battaniye yardımıyla kavanozumuzun etrafını iyice kapatıyoruz. Sıcaklığın kaybolmaması için. Bu şekilde en az bir saat beklemesi gerekiyor. Maya ve probiyotik canlıların aktif hale gelebilmesi için. Bir saat bu şekilde bekletiyoruz. En az bir saat beklettiğimiz kavanozumuzu açıyoruz ve hazırladığımız bu karışımı 10 litre suya karıştırarak bitkilerimize uygulayacağız. Yani 1 litrelik bu karışımı 10 litre suda seyreltip bitkilerimize uygulayacağız. Şimdi uygulamasına geçelim. Hazırladığımız 1 litrelik karışımın üzerine 9 litre de su ekledik. Toplam 10 litre karışımımız oldu. Şimdi bunu bitkilerimize Bu şekilde etraflarına uyguluyoruz. Bu karışımları bu şekilde doğal gübre ve besin karışımlarını 15 günde bir bitkilere verebilirsiniz. Farklı gübre ve besin karışımlarını da hazırlayacağız. Bunun için kanalımızı takip edip abone olabilirsiniz. Benzer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.